Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Melis ve bugün sizlerle birlikte Toca Kitchen oynuyoruz arkadaşlar. Benim çok sevdiğim bir oyun bu Toca Kitchen. Sizlerin de görmenizi istedim. Hadi bakalım o zaman Toca Kitchen oynamaya başlayalım. Şöyle başla dedim ben. Bıyıklı amcamızı seçelim. Ya da bizim bu obur canavarımızı seçelim. Tamam, obur canavar olsun o zaman. Obur canavara güzelce bir tavuk yapalım o zaman. Tavuk, but, ne tavuğu varsa onu yapacağım. Mesela bu güzel, bir de bu güzel. Tamam, bu ikisini yaparım. Sen bunları seviyorsundur. Şurada kızartıyoruz galiba. Kızartıyoruz. Evet. Kızarsın. Bekliyoruz şu an. Bekliyoruz kızarmasını. Bence kızardı. Evet. Kıpkırmızı olmuş. Gidelim şimdi. Şimdi bunu tavada kızartıyoruz diye biliyorum ben. İnşallah yanlış bilmiyorumdur. Evet, bunu da tavada kızartıyoruz. Bunun üstüne tavadayken karabiberini ve tuzunu ekmemiz gerekiyor. Birazcık da limon. Tamam. Gidebiliriz. Bence bu güzelce pişti. Dur ama içecek unuttuk. Portakal suyu. Evet, portakal suyunu severiz. Buraya gelelim, senin suyunu çıkaracağım. Sesini arttırayım şunu, tamam. Suyunu koydum. Tamam. İlk bundan biraz al ya da bundan ilk alma. İlk bunu al. Sonra al bunu. Bundan al. Beğendi eti. Bundan al bakalım. Beğendi bence bunu. Bunu attım ağzına. Butumuzu attık ağzına. Bunun butu da beğendi. Benim gibi eti seviyor bizim canavarımız. Şimdi bu sefer ona benim annemin yaptığı mantarlı ya da mantarlıyı boş verin. Tavuklu pilavı. Değil mi bu tavuklu pilav? Evet. Yanına içecek olarak da ne içeceği yapalım? Karpuz suyu. Allah, bardak nereye gidiyor? Allah, yanlış yere geldik. Şuraya. Evet. Karpuzun suyunu çıkarmaya geldik. Birazcık da bundan. Bir tık bundan. Tavuklu pilavı tekte yutuyor zaten. İlk bunu bitir. Heh. Tamam. Bunu. Beğendin mi? Beğendi. Bunu iç bakalım. Tamam.
Son iki yemek olsun. Garip bir yemek yapacağım bu sefer. Ya da patates kızartması. Çok garip değil ama. Şimdi ilk patatesleri doğramamız gerek. Patates kızartması yapabilmemiz için. Patates kızartmasını ben severim arkadaşlar. Siz sever misiniz? Yoruma yazın. Ben çok severim patates kızartmasını mesela. Tamam. Gideceğiz. Ve bunları bir dakika. Şuraya geleceğiz. Şunları şu tabaklara şöyle işte koyalım. Tamam. Şimdi bir dakika. Dur. Şuraya gideceğiz. Heh. Batır. Pişsin bunlar. Birazcık daha. Tamam, bence bu kadar yeter. Gidelim. Pişmişleri verdik biz bunu. Pişmemişler burada duruyor. Neyse birazcık da pişmemiş koyayım yanına. Pişmemiş de güzeldir. He, pişmemiş patates yedireceğim. Ama bekle, patatesin üstüne tuz atmam lazım. Ay, yüzüme tükürdü. Ketçap. Ketçap güzel olur değil mi yani? Mayonez de koyalım. Ben mayonezi çok sevmem ama yine de koyalım. Ye. Ye. Yediriyorum. Ye. Beğendin mi ya? Beğenmedin mi? Beğenmedi bunu. Bence beğenmedi. Evet, beğenmedi. İğrendi resmen yemekten. Nasıl iğrenmek bu ya? Sen damağının tadını bilmiyorsun. Damağının tadını bilen bu yemeği çok sever. Şimdi sana mantar yapacağım. Bakalım mantarı sevecek misin? Mantar. Ya mantar sevilmez mi ayol? Tencerenin içine attım. Tencereyle mi yapılıyordu bu mantar ya? Yok. Fırında yapılıyordu. Annem benim fırında yapıyordu bu mantarı. Birazcık daha. Çok pişiriyorum. Tamam, pişti. Geri. Şimdi bunun yanına domates suyu. Çok saçma bir şey ama domates suyu yapalım. Sık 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 sık. Hop, üstüne de su. Tamam. İç bakalım. Bu da son yemek zaten. Beğendi bence bu suyu ya. Beğendin mi? Ay dur. Bence beğendi. Beğenecek. Bak beğendi. Benim beğendiğim be. O zaman arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. İki kişi abonelikten çıkmış. Niye çıktınız acaba? Neyse, keyfinize bağlı. Bu videoya 5 like gelsin. Toca Kitchen ikinci bölümü gelecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.